Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hasanoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Quik programını tanıtacağım. Bilmeyenler için Quik programını biraz tanıtayım. Quik, mobil cihazlar için üretilen App Store ve Google Play'de de bulunan bir video edit programıdır. Ama bu video edit programının diğer programlardan farkı daha basit ve hızlı video editleri için üretilmiş olması. Yani sizin çok zamanınızı almaz Quik programında video editlemek. Zaten Quick İngilizce'de çabuk, hızlı anlamına gelir. Bu Quik aslında otomatik olarak sizin videolarınızı editleyebilir, otomatik olarak montajlayabilir. Ama ben size nasıl kendiniz editleyeceğinizi göstereceğim. Zaten Quik'in kullanımı oldukça basit ve diğerlerinden de daha çok basit ve çabuk, hızlı kullanım amacı olan bir video edit programıdır. Quik, GoPro firması tarafından üretilmiş bir video edit programıdır. GoPro'da bildiğiniz gibi aksiyon kameraları, dört K aksiyon kameraları, üç yüz altmış derece kameraları üreten bir şirkettir. Şimdi hadi çok vakit kaybetmeden size programı tanıtmaya başlayayım. Video başlamadan önce kanala abone olmayı ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız benim diğer videolarımı ve kısa filmlerimi de kaçırmazsınız. Yukarıdaki kartlardan da onlara ulaşabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Evet, öncelikle Quik programını açıyoruz. Evet, Quik'i açtığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Daha önce yaptığımız video projelerini görebilirsiniz. Önceki video projenizi isterseniz buradan düzenleyebilir ya da silebilirsiniz ya da yeni bir proje oluşturmak için sağ alttaki mavi artı tuşuna basabilirsiniz. Hemen basalım. Evet, burada gördüğünüz gibi cihazınızdaki fotoğraflar çıkıyor. Buradan istediğiniz fotoğraf ya da videoları seçip video oluşturmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdi video nasıl oluşturulur göstereceğim için video seçeceğim. Evet, şuradan üç tane video seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Evet, başlık tanıtımı eklememizi istiyor. Girelim, mesela e, tatil yazalım. Devam et. Ve böyle gördüğünüz gibi sizin için otomatik bir video oluşturuyor. Yani sizin yerinize kurguluyor gördüğünüz gibi. Buradan isterseniz başka stiller seçebilirsiniz. Başlık stilleri. Mesela böyle flick seçebiliriz. Bakın şimdi böyle oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendi kendisini düzenliyor, müzik ekliyor. Tatile gittiğinizde çektiğiniz videoları ya da başka bir yere seyahate gittiğinizde çektiğiniz videoları bu şekilde e, otomatik olarak Quik ile editleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi farklı farklı şekiller var. Ama şimdi ben size bir de bunu nasıl kendiniz editleyebilirsiniz onu göstereceğim. Şurada kaleme tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi karşımıza bir sürü seçenek çıkıyor. Şimdi hepsini göstereceğim size. Öncelikle metin ekle kısmı var. Buradan her klip için bir tane metin ekleyebiliriz. Metin ekleye tıklayıp istediğimizi yazabiliriz. Mesela ben tatil iki diyeyim. Aşağıda yeşil okey tıkladığımızda da bu şekilde tatil iki metnini eklemiş oluyor. Bakın Mesela burada da bir başlık yok. Buraya da istersek ekleyebiliriz başlık. Gördüğünüz gibi bu şekilde tatil yazısı çıkacak. Şuradan döngüyü kapatıp tüm videoların oynamasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde tüm videolar sırayla oynayabilir. Highlight kısmı var. Highlight'a bastığımızda da istediğimiz bir yeri seçip orasını kesip sonra diğer videoya geçmesini sağlayabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Mesela şurayı seçeyim. Tamam'a tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu burada sahne değişmiş oluyor. Kısalta tıklayalım. Kısalta tıkladığımızda da videonun uzunluğunu ayarlayabiliriz. Şöyle mesela sonundan kısabiliriz. Ya da başından da biraz kısabiliriz. Bu sayede de videomuzu kısaltabiliriz. İstersek şöyle elle yapabiliriz istediğimiz gibi. Ya da aksiyona uygun bir şekilde, ama bu Gopro e, videosu gerekiyor bunlar için. O yüzden bunları ellemeyelim. Şöyle istersek dengeli ya da istersek elle istediğimiz gibi videonun süresini kısaltabiliriz. Kısalt diyelim ve kısaltı gördüğünüz gibi. Buradan sesi karıştırabiliriz. Ama istersek de kapatabiliriz gördüğünüz gibi. Sayfa düzeni. İstersek böyle e, farklı bir sayfa düzeni uygulayabiliriz. Böyle de on altıya dokuz gibi. Ya da istersek de böyle otomatik yapıp sığdırabiliriz ekrana. Döndür diyerek de böylece video klibini böyle ters çevirebiliriz. Bir kez daha döndürürsek altı üst olur. Bir kez daha döndürelim. Böyle diğer tarafa doğru bakıyor ve şimdi de yine eski normal haline gelebilir. Hız kısmı var. Hız kısmından hızlandırabiliriz. Videomuzun biraz daha çabuk, hızlı, aksiyonlu olmasını istiyorsak böyle hızlandırabiliriz gördüğünüz gibi. Kırp kısmı var. Kırparak videonun neresini e, çerçeve içine almak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Mesela burasını mı almak istiyorsunuz çerçeveye ya da burasını mı? Eğer videonuz on altıya dokuz formatı ya da başka bir formattaysa bu şekilde istediğiniz yeri çerçeveye alabilirsiniz. Mesela ben böyle seviyorum ve tamam diyelim. Böyle tıklayalım. Böyle tıkladığımızda da videoyu ortasından bölmüş oluyor. Öncelikle istediğimiz, bölmek istediğimiz yeri seçmemiz gerekiyor. Mesela ben burayı seçiyorum. Tamam diyelim. Ve gördüğünüz gibi video klibi ikiye ayrılmış oldu. Daha çok video klibi olmuş oldu.
Kaldıra tıklayarak da şurada gördüğünüz gibi en sağda kaldır kısmı var. Kaldıra tıklayarak da o video klibini bu e, buradan kaldırabiliriz. Şurada sonunda bir Quik yazısı var. Bunu isterseniz kaldırabilirsiniz. Kapanış jeneriği kapalı olmuş olacak bu sayede. Evet, şimdi bakalım, izleyelim videomuzu. Bakalım nasıl yapmışız. Başlatalım. Bütün e, kliplerin oynamasını istiyorsanız şuradan döngüyü kapatmalısınız. Mesela şu an bakın döngü açık. Şuradan kapatarsın, kapatırsanız tüm video oynamaya başlayacak. İzleyelim. Ve işte gördüğünüz gibi bu şekilde bir video oluşturmuş olduk. Oldukça da güzel oldu. Yani eğer tatile e, gidiyorsanız sık sık ve video çekmeyi seviyorsanız bu sayede çok güzel video kolajları, video klipleri, tatil videoları oluşturabilirsiniz. Şimdi çarpıya basalım. Evet, buradan da müziği ayarlayabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi farklı farklı müzikler var. Bu mesela gece müziği. Doğa müziği gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı bütün ruh hallerine uygun şekilde müzikler var. Sinema, sinematik bir etki katmak istiyorsanız o tür müzikler de var. Buradan buradan süre var. Süreyi ayarlayabilirsiniz. Instagram'a uygun mu yapmak istiyorsanız yoksa Quik'e uygun mu ya da harika müzikli son gibi farklı şeyler yapabilirsiniz. Kare. Karenin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Böyle geniş mi? Böyle kare şeklinde mi yoksa böyle dikey şeklinde mi olmasına karar verebilirsiniz. Ben kare şeklini seçeceğim. Müziği başlat diyerek müziği başlatmak istediğimiz yeri seçebiliriz. Müziğin nereden itibaren başlamasını istiyorsanız. Mesela başı çok yavaş başlıyor, öyle istemiyorsunuz. Mesela ortasından müziğin başlamasını istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Mesela ben buradan başladım. Mesela ben buradan başlatmayı seçeceğim ve artık buradan başlayacak. Filtre. Değişik filtreler uygulayabilirsiniz. Aynı Instagram'daki gibi. Mesela bunun gibi canlı filtreler uygulayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi daha bir sürü filtre seçeneği var. Tamam diyelim. Yazı tipi. Yazı tipinizi değiştirebilirsiniz. Yazı tipi konusunda çok fazla bir seçenek yok. Ama yine bence bu yine yeter gibi düşünüyorum. Üç farklı yazı tipi var.
Mesela ben bu kalın olanı seçeceğim ve tamam diyeceğim. Palet. Paletten nasıl bir renk paletin olmasını istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Biraz da grimsi bir şey mi istiyorsunuz? Ya da biraz daha koyu olsa daha iyi mi olur diye düşünüyorsunuz. Böyle seçebilirsiniz. Kapanış jeneriğini tıkladığınızda e, kapanış jeneriği açılmış olacak. Yani sonunda Quik yazısı gözükecek. Gördüğünüz gibi. Evet, her şeyi anlattım. Ee, size nasıl tatil videoları yaparsınız bu Quik'te gösterdim. Şimdi de bunu nasıl kaydedebiliriz onu göstereceğim. Sağ altta gördüğünüz gibi bir tane bir indirme tuşu var. Ona tıklayalım. Buradan isterseniz e, bak, gördüğünüz gibi videonuz kaydediliyor diyor ve yukarıda da gösteriyor zaten. Bakın videonuz kaydediliyor. Siz ona bastığınız andan itibaren video zaten kaydedilmeye başlanıyor. Buradan isterseniz e, bağlantıyı paylaşabilirsiniz ya da direkt dosyayı gönderebilirsiniz. Yani mesela arkadaşınıza, eşinize, dostunuza göndermek isterseniz. Bağlantıyı paylaş dediğinizde sadece bağlantıyı göndermiş olacak. Yani daha kolay olacak. Dosyayı gönder dediğimizde ise biraz daha uzun sürebilir yüklenmesi. Ama tabii bu size kalmış bir şey. Ya da hiçbirini seçmeyebilirsiniz. Paylaşmak istemiyorsunuz. Sadece size kalsın istiyorsunuz. Paylaşmadan kaydet diyebilirsiniz. Ve bu şekilde video editleyebilirsiniz. Bize de Quik hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyor. Siz de Quik hakkında düşüncelerinizi böyle gösterebilirsiniz.
Evet, video bu kadardı. Size Quik nasıl kullanılır hepsini anlatmaya çalıştım. Eğer güzel bir şekilde anlattıysam like atarak ya da abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoları da kaçırmamak için tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.